T V Malatya ekranlarında hafta sonu haberleriyle sizlerle birlikteyiz. Malatya'da park halinde bir araç sahur vaktinde kundaklandı. Araçtaki yangın kısa sürede itfaiye ekipleri tarafından söndürülürken polis kundakçının peşine düştü.
Edinilen bilgiye göre Zaviye Mahallesi Gülümser Sokak üzerinde park halindeki bir araçta gece sıfır üç sıralarında yangın çıktı. Çevredekilerin durumu itfaiye bildirmesiyle kısa sürede olay yerine gelen ekipler yangını büyümeden kontrol altına aldı. Aracın motor ve ön kısmında hasar oluşurken yapılan ilk incelemede yangının kundaklama sonucu çıktığı tespit edildi. Aracın üzerinde molotof şişesi olduğu tahmin edilen bulguya rastlanırken görgü tanıkları elli beş altmış yaşlarındaki bir şahsın kundaklamayı gerçekleştirdiğini ve sonrasında kaçtığını ifade etti. Polis eşkale uygun şüpheliyi yakalamak için bölgede geniş çaplı çalışma başlattı. Olay yeri inceleme ekipleri de Y D isimli bayana ait olduğu belirlenen ve trafikten men kaydı bulunan pikap türü araçta delil araması yaptı. Araç sahibi ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürülürken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Malatya protokolünün eşleri bayramlaşma ziyaretlerine başlıyor.
Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfenkci'nin eşi Esra Tüfenkci, Vali Mustafa Toprak'ın eşi Selime Toprak, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır'ın eşi Fatma Zehra Çakır, Battalgazi Belediye Başkanı Selahattin Gürkan'ın eşi Hafize Gürkan, AK Parti Malatya İl Başkanı Hakan Kahtalı'nın eşi Sadiye Kahtalı ve AK Parti Malatya Kadın Kolları Başkanı Aynur Oğuzhan ile birlikte Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bağlı Malatya Huzurevi'nde kalan yaşlıları ve Miat Sevgi Evlerinde kalan çocukları ziyaret etti. İlk olarak Malatya Huzurevi'nde kalan yaşlıları ziyaret eden protokol eşleri, burada bulunan yaşlılar ile yakından ilgilenirken, Bakan Tüfenkci'nin eşi Esra Tüfenkci, huzurevinde kalan yaşlılarla tek tek selamlaşarak onlarla uzun uzun sohbet etti. Yaşlıların sorun ve sıkıntılarını da dinleyen Esra Tüfenkci, huzurevinde yetkililerden bilgi aldı. Burada basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Esra Tüfenkci, bayram öncesi yaşlıların elini öpüp onların hayır dualarını almak için bu dizi ziyareti gerçekleştirdiklerini ifade etti.
Bayram öncesi e, huzur evimizi ziyaret etmek, e, yaşlılarımızı e, görüp ellerini öpmek, hayır dualarını alıp onlarla tanışmak için geldik. E, buradaki ortam e, çok güzeldi, çok sıcaktı.
Yaşlılarımızı çok e, mutlu, huzurlu gördük. Bunun için Müdür Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, buradaki ilgi, alaka e, anlaşılıyor ki e, gayet güzel. İnşallah hep böyle devam etsin. İnşallah onlar hep böyle mutlu olsun, sağlıklı olsun. E, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, şimdiden hepinizin, herkesin bayramını kutluyorum. E, teşekkür ederim Müdür Bey.
Esra Tüfenkci ve beraberindekilerle birlikte daha sonra Miat Sevgi Evlerinde kalan çocukları ziyaret etti. Diğer protokol eşleriyle birlikte buradaki çocuklarla da yakından ilgilenen Esra Tüfenkci, çocuklar hakkında yetkililerden bilgiler aldı.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, Arapgir ve Akçadağ ilçelerini ziyarette bulundu.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, beraberinde Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, AK Parti İl Başkanı Hakan Kahtalı ve partili yöneticilerle birlikte Arapgir ve Akçadağ ilçelerinde ziyarette bulundu. İlçe ziyaretlerinde çarşı esnaflarını ziyaret eden AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık, beraberindeki heyetle daha sonra AK Parti ilçe başkanlıklarına geçerek burada partililerle birlikte bir araya geldi. Arapgir Belediye Başkanı Haluk Cömertoğlu'nun da katıldığı AK Parti Arapgir İlçe Başkanlığı'nda düzenlenen toplantıda konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Çakır, ülkemiz çok ciddi bir mücadeleden geçiyor dedi.
Ülkemiz çok ciddi bir mücadeleden geçiyor. Yani ülkemizde ciddi yatırımlar, kalkınmalar bir yandan devam ederken bir yandan da Türkiye'nin güçlenmesini istemeyen bir takım odakların da boş durmadığını hep birlikte gözlemliyoruz. Bunlar elle tutulur şeyler değil ama bunların gizli olmadığı da aşikar. Her gün, her dönem yeni bir terör örgütünün çıktığı ve farklı farklı amaçlar olan terör örgütlerinin direkt Türkiye'yi hedef almaları da tesadüfi değil. Ülkesi için endişe duyan, gelecek nesiller için daha sağlıklı bir ülke bırakmak isteyen, toplum bırakmak isteyen bir tabanın oluşması. Burada da AK Parti'nin tabanını, esas burada bulunan arkadaşlarımızın bu sorumluluk ve bilinçli olduğunu biliyorum.
AK Parti İl Başkanı Hakan Kahtalı ise bizim için en önemli şey bu memlekette huzuru tesis etmek, emniyeti ve güveni tesis etmek ifadelerini kaydetti.
Bu memlekette huzuru tesis etmek, emniyeti, güveni tesis etmek. Bunun için de cansiperhane hem başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere hem de Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım da olmak üzere tüm kadrolarımızla beraber öncelikle ülkemizin tamamında yedi yüz seksen bin kilometre karede Bu güveni tesis etmek için gayret edeceğiz. Etmeye devam ediyoruz ve inşallah nasip olursa bunu da sonlandıracağız. Artık terörü Sayın Başbakanımızın ifadeleriyle ülkemizin gündeminden çıkartacağız inşallah.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Öznur Çalık ise Türkiye'nin artık çok güçlü bir ülke olduğunu ifade etti.
Ve Türkiye artık uluslararası alanda bu gücünü her yerde ve her daim hissettiriyor. Ekonomik olarak çok güçlü. Binlerce kere şükürler olsun artık sadece anayasa kitapçığının fırlatılmasıyla değil, dünyada bir sürü kıyametler koparken Türkiye'nin ekonomisi büyümeye devam ediyor. Bu kadar hadiseler oluyor, bu kadar yaşanılan terör olaylarına rağmen Türkiye ekonomisinde büyümeye devam ediyor. Ve iki bin on üç sürecini hatırlayın, o gezi olayları öncesi biz üçüncü köprüyü yapacağız, üçüncü havalanını yapacağız, I M F'ye borcu kapatacağız dedikleri dediğimizde anında gezi olaylarının operasyonlarını Türkiye'de uygulamak istediler. Türkiye güçlü bir devlet ve güçlü bir aktör. Terör örgütlerinin sonunu getirene kadar mücadelemize devam edeceğiz. Biz hedefimize ve önümüze insanı ve adaleti koyduk. İnsanın ve adaletin var olduğu her yerde.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin çalışma performanslarına göre basında ne kadar yer aldıklarını tespit etmek amacıyla yapılan araştırmada Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun ardından dördüncü sırada en fazla haberi yayınlanan milletvekili oldu.
Yapılan araştırmaya göre basında en fazla Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yer alırken, Kılıçdaroğlu'nu sırasıyla Cumhuriyet Halk Partisi Antalya Milletvekili Deniz Baykal, Grup Başkan Vekili Özgür Özel, İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, Grup Başkan Vekili Levent Gök, Genel Başkan Yardımcısı Haluk Koç, Adana Milletvekili Zülfikar İnönü Tümör ve Yalova Milletvekili Muharrem İnce izliyor. Araştırmanın sonucuna göre Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, Genel Başkan Kılıçdaroğlu'nun ardından basında en çok haberi yayınlanan dördüncü milletvekili oldu. Ağbaba konuyla ilgili yaptığı değerlendirmede hem yaygın hem de yerel basının halka ulaşamadığımız gösterdiği çaba özellikle günümüzde büyük önem taşıyor. Havuz ve haram medyasının basında tekelleşirken onurluca mesleklerini yapan ve halka tarafsız şekilde haber ulaştıran gazetecilere bir kez daha saygılarımı iletiyorum dedi.
Türkiye İstatistik Kurumu çocuk gelin oranları açıklandı. Malatya'daki çocuk gelin sayısı yüzde üç nokta dokuz.
Türkiye İstatistik Kurumu Diyarbakır Bölge Müdürlüğü'nden alınan verilere göre Türkiye'de on altı on yedi yaş gruplarında olan kız çocuklarında resmi evlenmelerin toplam resmi evlenmeler içindeki oranı iki bin on dört yılında yüzde beş nokta sekiz iken iki bin on beş yılında yüzde beş nokta ikiye düştü. Türkiye'de geçtiğimiz yıl on altı on yedi yaş grubundaki resmi çocuk gelin sayısı otuz bir bin üç yüz otuz yedi olarak açıklandı. Kız çocuk evlenmelerinde en fazla olduğu il yüzde on beş nokta üç oranı ile Kilis oldu. Kilis'i sırasıyla yüzde on beş nokta iki ile Kars, yüzde on beş nokta bir ile Ağrı izledi. Bu resmi evlenmelerin en az olduğu iller sırasıyla da yüzde bir ile Tunceli, yüzde bir nokta beş ile Rize ve yüzde bir nokta altı ile Trabzon oldu. İllere göre resmi çocuk gelinlerin toplam resmi evlenmeler içindeki yüzde oranı da şöyle: Kilis on beş nokta üç, Kars on beş nokta iki, Ağrı on beş nokta bir, Muş on dört nokta dört, Niğde on üç nokta yedi, Malatya üç nokta dokuz.
Malatya Minibüsçüler ve Umumi Servisler Odası Başkanı Mesut İnce, Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı tarafından korsan servisçilikle mücadele edebilmek ve sahadaki esnafı denetleyebilmek için korsan tim kurulacağını söyledi.
Girebilmesi için
Minibüsçüler ve Umum Servisçiler Odası Başkanı Mesut İnce, geride kalan iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim dönemini minibüsçü ile servisçilerin sorun ve sıkıntıları açısından değerlendirdi. iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim döneminde okullarda servisçi esnafından bağış adı altında para alındığını ileri süren İnce, alınan haksız paralar ve rüşvetler hala devam ediyor dedi. Mesut İnce, Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı tarafından korsan servisçilikle mücadele edebilmek ve sahadaki esnafı denetleyebilmek için korsan tim kurulacağını söyledi.
servisçi esnafımızın özverili çalışması sonucunda öğretim yılını kapatarak tatile girdik. Ben başarılı bir şekilde iki bin on altı, iki bin on beş ve on altı öğretim yılında kazasız belasız sorunsuz atlatan servisçi esnafımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. iki bin on altı iki bin on yedi eğitim ve öğretim yılı içerisindeki çalışmalarımız devam etmektedir. E, sorunsuz bir şekilde, e, esnafımıza daha özverili bir çalışma yaparak sorunların çözüm noktasında Büyükşehir Belediyesi, Emniyet Müdürlüğü ve oda olarak işbirliği içerisindeyiz. Esnafımızın sorunlarının çözüm noktasında çalışmalarımız devam etmektedir. Bu sorunların çözümü için bizler elimize geleni yapacağımızı bir kez daha söylemek istiyorum.
Büyükşehir Belediye'miz Ulaşım Daire Başkanlığımızca korsanla mücadele edebilmek için ve e, sahadaki esnafı denetim altına almak, denetlemek için korsan timi kurulacaktır. Ben bu korsan timinden dolayı Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Korsanla mücadele çok önemli bir konudur. Çünkü esnafımızın en büyük mağduriyeti Malatya'da korsanla olan mücadeledir. Yetersizdir. Bu konuda Büyükşehir Belediye'mizin kurmuş olduğu korsan timi sahada aktif bir şekilde çalışarak korsanı önleme için elimize geleni yapacağız. Bununla beraber on bir ilçedeki S plaka tahsisiyle ilgili Büyükşehir Belediye'miz tahsis S plaka tahsisine başlamıştır. S plaka ile ilgili tahsis kendi ilçesindeki servis, okul ve personel taşımacılığı yapabilmesi için verilen plakalardır. on bir ilçeye verilen S plakaları sadece kendi ilçesindeki taşımayı yapabilir. Malatya merkeze veya başka bir ilçeye giderek taşımacılık yapamaz. Ben bu konuda ilçelerdeki S plakalı esnafımıza bir kez daha sesleniyorum. Malatya merkeze gelemezsiniz, çalışma yapamazsınız. Sadece kendi ilçesinin, ilçenizde taşımacılık yapabilirsiniz. Bu konuda gerek Büyükşehir Belediye'mizin korsan timi, gerek Emniyet Müdürlüğü, gerek oda olarak bizler de Malatya merkeze gelmenize müsaade vermeyiz. Ben bu konudan dolayı esnafımıza bir kez daha duyuru yapmak istiyorum.
Gözde Sağlık Grubu Basın İlan Kurumu arasında imzalanan protokolle sarı basın kartı sahipleri gruba bağlı hastanelerdeki fark ücretlerinden yüzde elli indirimle faydalanacak.
Gözde Sağlık Grubu Basın İlan Kurumu arasında imzalanan protokolle sarı basın kartı sahipleri gruba bağlı hastanelerdeki fark ücretinden yüzde elli indirimle faydalanacak.
Basın İlan Kurumu ve Gözde Grubu arasında bir protokol imzalayacağız birazdan. Ee, bu da basın, sarı basın kartı taşıyanlara e, Gözde grubunda sağlık e, alanında yararlanmaları halinde fark ücret olarak yüzde elli indirim uygulayacaklar. Bu büyük bir avantaj. Bu nedenle Gözde grubuna teşekkür ediyorum.
Basın İlan Kurumu Müdürlüğü görevine getirildikten sonra birçok sosyal sorumluluk projesine imza atan Nihat Abacı, Gözde Sağlık Grubu ile yapılan görüşmede gruba bağlı hastanelerde daha az fark ücretiyle faydalanabilmeni öngören protokolü imzaladı. Protokol imza töreni öncesinde konuşan Basın İlan Müdürü Nihat Abacı, basın mensuplarının zor şartlar altında mesleklerini icra ettiklerini söyledi.
Branşlaşmanın olmadığı Anadolu'da basın mensupları genelde e, asgari ücretle maaş alıyorlar. Bu nedenle maddi imkanları çok iyi olmadığı için e, sağlık e, imkanlarından da yararlanmaları konusunda istişarelerde bulunduk. Sarı basın kartı taşıyan meslektaşlarımızın eş ve çocukları Gözde grubuna başvurdukları zaman fark ücretini yüzde elli ödeyecekler. Bu nedenle Gözde grubuna teşekkür ediyorum. Ee, e, bu konuda teklifimize olumlu cevap veren Gözde grubu yetkililerine tekrar teşekkürü borç bilirim. Protokolümüzün hayırlı olmasını temenni ederim.
Gözde Sağlık Grubu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Doktor İbrahim Karaman ise basın mensuplarını anladıklarını söyledi.
Kıymetli basın mensupları, e, sektörünüze bir vefa borcu olarak e, Gözde Sağlık Grubu'na ait hastanelerden alınacak tüm fark ücretlerinde yüzde elli indirimle ilgili bir protokol imzalamak e, düşüncesi hasıl oldu. Biz de memnuniyetle kabul ettik. E, hakikaten de e, fazlasıyla hak eden bir meslek grubusunuz. Biz sizleri e, benim mesleğim olan hekimlikle çok bağdaştırıyorum, çok benzetiyorum. E, her iki meslekte çok yoğun e, fedakar çalışma gerektiriyor. Gecesi gündüzü olmayan e, meslek grupları. O yüzden e, sizleri en fazla biz anlarız.
Çok teşekkür ederim.
E, İnşallah hayırlı uğurlu olur.
P T T birinci Lig takımlarından Yeni Malatyaspor'da beklenmedik ayrılık. on Haziran'da teknik direktörlük görevine getirilen Bayram Bektaş yönetim ile görüşerek istifa ettiğini açıkladı.
P T T birinci Lig takımlarından Yeni Malatyaspor'da beklenmedik ayrılık. on Haziran'da teknik direktörlük görevine getirilen Bayram Bektaş, yönetim ile görüşerek istifa ettiğini açıkladı. Bektaş yazılı bir açıklama yaparak şu ifadeleri kullandı. Haziran ayı içerisinde anlaştığım Yeni Malatyaspor'daki görevimden gerekli gördüğüm lüzum üzerine ayrılmış bulunuyorum. Yeni Malatyaspor yönetimiyle karşılıklı olarak görüşüp kimseye kırgın olmadığımı bilinmesini isterim. Başından beri büyük destek ve ilgi gördüğüm Malatyaspor camiasına teşekkür ediyor. Yeni sezonda başarılar diliyorum.
Haber merkezimizce hazırlanan hafta sonu haberleriyle sizlerle birlikteydik. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.